Merhaba arkadaşlar. Ekonomide sık sık duyduğumuz bir terim cari açık. İşte Türkiye'nin cari açığı arttı, Türkiye'deki cari açık küçüldü tarzı haberlerde bol bol gördüğümüz bir şey, bir konu. Peki yani bu cari açık nedir? Ne zaman ortaya çıktı? İşte ne anlama geliyor? Ee, bunlar üzerine konuşacağız bugün. Bunları sade bir şekilde açıklayalım. Cari açık bir ülkenin dış dünyayla yaptığı ticarette ithalatın ithal, ihracattan fazla olması durumunda ortaya çıkan bir ekonomik dengesizliktir. Yani ülke dışarıdan aldığı e, ma, işte mallara, hizmetlere sattıklarından daha fazla para, para harcıyorsa burada cari açık söz konusu oluyor. Mesela Türkiye bir yılda işte yüz milyar dolarlık mal ve hizmet sattı, yani ihracat yaptı diyelim. Bunun karşılığında da yüz yirmi milyar dolarlık mal ve hizmet satın aldı. Burada yirmi milyar dolarlık bir cari açık meydana geliyor arkadaşlar. Cari açık sadece mal ticaretiyle ilgili değil. Hizmetler, turizm gelirleri, yurt dışındaki yatırımlar, işçi dövizleri gibi kalemler de buna dahil arkadaşlar. Bu kalemlerin toplamına cari işlemler dengesi deniyor. Peki e, bu buradaki cari işlemler dengesi negatifse cari açık oluşuyor. Pozitifse cari fazla oluşuyor. Cari açık bir ülkenin tasar-, tasarruflarından fazla para harcadığını gösteriyor. Sürekli açık veren bir ülke doğal olarak bu farkı dış borçla kapatmak zorunda kalıyor. Bu da zamanla ekonomik kırılganlık anlamına geliyor. Çünkü dışarıya borcun varsa dövizle, işte herhangi bir <clears throat> döviz artışlarında, fiyat doların mesela yükselmesinde doğal olarak senin borcun da yükseliyor vesaire. Dışa bağımlı hale geliyorsun. Ee, bu da çok ciddi problemlere sebep oluyor. Cari açık nasıl düşer dersek daha fazla ihracat yapmak gerekir. İthalatı kısmak gerekir. İşte ne bileyim ithalat e, yapanlara vergiyi yükseltip ihracat yapanların vergisini azaltmak gibi teşvikler yapılabilir. İşte turizm gibi döviz kazandırıcı sektörleri geliştirilebilir. Enerjiye bağımlılığı azaltabilir kendimiz enerji üreterek. E, bu şekilde e, yatırımlarla cari açık düşebilir arkadaşlar. Özetle cari açık dış dünya yaptığımız alışverişteki açığı gösteriyor. İyi yönetilmezse ekonomiyi zor duruma sokar ama bu doğru adımlarla kontrol altına alınabilir. Videoyu beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarda da başka bir ekonomik terimle ilgili merak ettiğiniz bir terim varsa mutlaka yazın. Ben de o konuya değineyim arkadaşlar. İyi günler.